Senden başka, senden başka, senden başka hiç kimse yok.
Herkese merhaba.
Merhabalar, iyi pazarlar.
Yaklaşık 2-2,5 ay gibi bir süre yoktuk. Bu sürede merak edenler, yorum yazanlar oldular. Nerelerdesiniz, yoksa karavandan vaz mı geçtiniz, yoksa iki aile kavga mı ettiniz <laughs> diyenler oldu. Çok şükür ki öyle bir sıkıntımız yok. Fakat 2 ay neden yoktuk, başımıza neler geldi, bunlardan bahsedeceğiz bu videoda. Daha sonrasında kaldığımız yerden işlerimize devam edeceğiz.
Öncesinde şöyle izah edeyim. Pandemi sürecinde malzeme tedariği biraz zor oldu. Sanayinin kapatılması, esnafların dükkan açmaması, sokağa çıkma yasakları derken bayağı bir süreç uzadı. Bir de bunun yanında biz mutfakla ilgili, mutfak kısmı ve diğer dolaplarla ilgili profesyonel destek almak istedik. Keşke <laughs> amatörce biz yapsaydık.
<laughs> Keşke almasaymışız. Son videomuzda öyle söylemiştik zaten. Mutfak dolapları için yardım alacağız demiştik. Almaz olaydık. <laughs>
Cumartesi günü teslim edip çarşamba günü teslim alırsınız dediler ama 2 ay geçti, alamadık karavanı.
Evet.
Öyle bir problem yaşadık.
Yani 2 ay, 2,5 ay neredeyse karavanımıza el konuldu. Esir alındı. Hani biz yaklaşık 2 hafta falan oluyor karavanımıza kavuşalı. 2 haftadır neden hiçbir şey yapmadık? Karavanımıza aslında yeni yeni ısınmaya başlıyoruz. Çünkü karşılaştığımız manzara gerçekten de bizi şok etti. Zaten birazdan göstereceğiz size de detayları.
Bunun dışında tabii bazı yerlerini toparlamaya devam ederken nereye elimize attıysak elimizde kaldı tabiri caizse. Koltukla ilgili biraz sıkıntımız vardı. Tekli koltuk bulmakta biraz sıkıntı yaşamıştık. İstanbul'da bir firmayla iletişime geçtik. Bize bu koltuğu gönderdi. Birebir orijinal olduğunu söyledi. Biz de inanıyoruz orijinal olduğuna. Tekli koltuğumuzu bulduk. Projemizde de zaten tekli koltuk olarak geçiyor.
Evet.
Onun dışında evet, emniyet kemeriyle ilgili bir sıkıntı yaşadık.
3+1 olarak geçiyor projede.
Bu malzeme tedariğiyle ilgili veya bazı tamirleriyle ilgili sanayiye gidip gelirken emniyet kemeri kilitlenmişti. Kaza moduna girmişti. Kendi çabamızla söktük. Sökünce de bir daha kullanılamaz hale geldiğini gördük ya da biz kullanılmaz hale getirdik.
Dolayısıyla onu da yeniledik. Bir yarım saat oldu mu takalı? Bir yarım saat önce falan montajını yaptık. Şu an güzel, iyi gidiyor.
Şimdi beğenmediğimiz noktalar neler ya da neden karavanın bu hali bizi şok etti? Onları birazcık açıklayalım. Öncelikle dediği gibi biz marangoza verirken karavanımızı bir hafta, en geç 2 haftada alırız diye düşünüyorduk. O şekilde anlaşmıştık. Fakat bu süre uzadıkça uzadı. Hani ne zaman iletişime geçsek sürekli bir bahaneler ortaya sunuldu.
Evet.
Değil mi? <laughs>
Boyacı Covid oldu. Ondan sonra ya olabilir, insanlık hali.
Evet.
Malzeme tedarik edemediğini söyledi marangoz. Bir süre işte doların yüksek olmasından dolayı kimse malzeme satmaya yanaşmıyor demişti.
Evet.
Ve biz farklı bir ahşap kullandık. MDF kullanmadık mutfak dolaplarında. Aslında bayağı da hafif, hatta yarı yarı oranında bir hafiflik elde ettik diyebiliriz. Yani malzeme olarak evet istediğimiz hafifliği yakaladık ama işçilik olarak istediğimiz kaliteyi yakaladık mı bilmiyorum.
Evet, yani birazdan işçilik kısımlarını göstereceğiz zaten. Gerçekten çok komik yapılan bazı kısımlar var hani. Hani bizi sinirlendiren açıkçası şu kısmı oldu. Hani 2 ay, 2,5 ay illaki sürebilir, bir şeyler aksamış olabilir ama 2,5 ayın sonunda karavanı elimize aldığımızda gördüğümüz, karşılaştığımız işçilik bizi açıkçası çok sinirlendirdi ve üzdü. Hani bu işçiliği belki 1-2 haftada hani almış olsak, bu sonucu elde etmiş olsak hani belki biraz içimiz daha rahat ederdi. İşlerimize daha öncesinden devam etmiş, belki şu anda bitirmiş bile olabilirdik. Şimdi neler yapılmış onları biraz gösterelim. Bu arada daha önceki videolarımızdan belki hatırlarsınız. Biz normalde dolap rengini hep açık ton düşünmüştük. Yani şu tavanda gördüğünüz lambirinin renk tonu değişmeyecekti, koyulaşmayacaktı. Öncelikle bizi ilk <laughs> üzen kısım dolapların rengi oldu. Şöyle istiyorsan gösterelim. Yani bu bizim düşündüğümüzden çok çok daha koyu bir ton oldu. Hiç aklımızda olmayan bir ton. Ceviz rengi oluyor sanırım, değil mi?
Aslında ben işin orasıyla pek ilgilenmedim.
Adnan oraya takılmıyor ama hani
Estetik kısmı hani dedim beni pek ilgilendirmiyor.
evet, hani estetik olarak bizim hiç hoşumuza gitmedi açıkçası bu koyu ton.
Bayanlar karar. Bayanlar karar versin istedim ben.
Evet.
Ben sadece işçilik kısmıyla ilgilendim. Sağlam olsun istedim. Onun dışında da hani boyası güzel mi değil mi ona bayanlar karar versin.
Evet.
Onun dışında dolaplarımızın rengi düşündüğümüzden çok daha koyu bir ton oldu. Yani biz bu kadar mavi düşünmemiştik açıkçası. Zaten bir kısım mavi, bir kısım gri ton olacaktı. Instagram'dan takip edenler varsa orada 3 boyutlu çizim planını paylaşmıştık. Bu kadar koyu olmasını düşünmüyorduk ve seçtiğimiz renk bu kadar koyu değildi ama böyle bir <laughs> renk geldi, ulaştı elimize. Hadi dedik belki gözümüz bir süreden sonra alışır. Yani şu an için çok koyu renkli, çok boğucu bir ortam gibi geliyor bize. Belki ama dediğim gibi ileride gözümüz alışırsa hani sıkıntı olmayabilir. Fakat bu renk değişebilir gibi düşünüyoruz şu anda. Yani karavanı bir şekilde toparlamaya çalışacağız. Hani şu yapılan işçilikten veya işte dolap kısımlarından sonra.
Evet, dolaplarla ilgili yeterli bir depolama alanı olduğunu düşünüyoruz. En azından ihtiyaçlara cevap verecektir. Üst tarafta 3 tane dolap. Bir de yolculuk esnasında bunların sabitleştirilmesiyle ilgili çalışmamız olacaktı. Ben doğrudan kilit kullanmak istedim.
Yani <laughs>
Öğretmen dolabı gibi olmuş diye kilitleri beğenmediler peki ama tabii ben estetik kısmından çok sağlamlığıyla ve kullanışlı olmasıyla ilgileniyorum.
yani daha farklı, evet. Evet.
Bu arada dolap kulplarını ben beğendim.
Evet, estetik kısmıyla ilgilenmeyen Adnan, evet, dolap kulplarının seçiminde bize yardımcı oldu.
Evet, ilgilenmiyordum.
Kulplar gayet güzel oldu.
Çünkü o süreçte sadece ben malzeme tedarikçisine gitmiştim. Elimden geldiğince malzemelerin resmini çekip göndermek istedim ama işte dar bir vakite geldiği için dolap kulplarına ben karar verdim diyebilirim. Dolapların arkası niye yarım diyeceksiniz. İşte o da bizim kanayan yaramız.
<laughs>
Biz de niye oldu diye sorguluyoruz hala.
İşçilikte evet. Yani şurada boşluklar var. Şu kısımlar açık.
Evet, toparlayacağımız kısımlar oralar olacak.
Hadi bunlar diyelim ki arkada kaldı ama hani dolaplarda bilmiyorum görünüyor mu kameradan ama boyası da hiç hoşumuza gitmedi. Şurada bazı işte çizik izleri gibi şeyler var. Şu an kamerada pek görünmüyor sanırım ama şurada belki görünür mü bilemiyorum. Yani dolapların boyası bile gayet baştan sağma yapılmış.
Yani şöyle söyleyeyim, macunlanmamış. Yani baktığım zaman evet usta değilim ama biz de anlayabiliyoruz.
Evet. Şurayı gösterelim. Yukarıya yine gri tonunda bu şekilde dolap yapıldı.
Evet.
Buraya tabii kulp takılacak ama şurada mesela işte çatlağı görüyorsunuz. Yapılırken direkt boydan boya burası çatlamış. Veya işte <laughs> vidalar, evet.
Açıkta vidalar mesela kapatılmamış.
Delikler.
Evet, bunların kapatılması gerekiyordu. Boya işleminden önce en azından macunla kapatılması gerekiyordu.
Burası oturma alanının üstündeki dolaplar.
Yani herhalde buraya işlem yapmayacağız, öyle görünüyor. Sadece bir kapak ayarı yapmamız lazım. Yukarıya doğru sürtüyor biraz.
Sesi duydunuz. Evet.
Evet.
Yeterli depolama alanına sahip ama tabii yine de bir
Şuraya mesela çerçeve yapımına başlanmış.
elden geçirmemiz lazım.
Fakat böyle parça parça çıtalardan değişik bir <laughs> eğik düzlem sistemi oluşturulmuş.
Evet, şöyle bir eğim görüyorsunuz. Aslında biz burayı şöyle düz yapmak istedik ki yolculuk esnasında işte çay, kahve, cep telefonu, kitap vesaire koyulabilsin diye şöyle bir destek olsa iyi olurdu diye düşünüyorum ama tamamen yatay oldu. Hiçbir şey durmayacaktır üzerinde.
<laughs> Evet.
Onu tekrardan değiştireceğiz.
Burada zaten koltuğumuzun iskelet sistemini montajını yapmıştık. Banyomuzun duvarları da değişti bu arada. Şöyle gösterelim onu da.
Evet, önce beyaz MDF kullanmıştık.
Evet.
Ağır bir malzemeydi. Sonradan vazgeçtik o malzemeden.
İçi de bu şekilde. Yani ahşabımızın renginin bu kadar koyu olması pek içimize sinmedi açıkçası.
Evet.
Ama evet.
Buralarda yine dolaplarımız mevcut. İki tane çekmecemiz mevcut. Mutfak tezgahımız şu an içeride depoya koyduk.
Üzerin, evet.
Çünkü hala sanayiye gidip geliyorum.
Şurası da.
Yolda bayağı bir ses çıkarıyor. Rahatsız oldum.
Şimdilik yapılanlar bunlar. Bir de şuradan bir geniş açıyla gösterelim. Bu şekilde görünüyor karavanımız şu anda.
Bir an önce bitmesi.
Yani dediğim gibi evet, gözümüz biraz <laughs> daha alışmış galiba. Şu an o kadar <laughs> sıkıntılı gelmedi ama ilk gördüğümüzde cidden bir hayal kırıklığı yaşamıştık. Hani bakalım nasıl toparlayacağız. Yani dolaplarla ilgili mesela şurada sıkıntı var. Şöyle dışarıdan göstereyim. Şu kısım boyanmamış. Bakın aradaki farkı görüyorsunuz. Buranın boyanması lazım, elden geçmesi lazım. Yani artık bir şekilde kaldığımız yerden devam etmeye çalışacağız. Şu anda ne yapılıyor bu arada?
Yarın muhtemelen yatak montajı yapılacak. Geçen hafta yataklarla ilgili ölçüleri teslim etmiştik ustamıza. Yatakları biz yine yaptırıyoruz. Nasıl yaptırıyoruz? Elimizde kaynak makinamız olmadı.
Profil demirden yaptıracağız ve zemine sabitlenecek. Dolayısıyla kaynak makinamız olmadığı için onu da ölçülerini alıp ustamıza yaptırıyoruz. Yarın montajı gerçekleşecek muhtemelen.
Evet, o da zaten İnşallah yani <laughs> normalde hani artık şey yapamıyoruz, güvenemiyoruz. Şu gün gelin abi alın falan diyorlar ama o gün geliyor yine bir şey çıkıyor. İnşallah bu sefer dolaplar kadar uzamaz. Yataklar da buraya bu arada iki kat olacak.
Evet, alt kat çiftli, üst kat tekli.
Alt kat evet çift kişilik olacak. Onun bir de üst kısmına tek kişilik bir yatak olacak. Genellikle biliyorsunuz iki aile olarak kullanacağımız için karavanı olabildiğince hem depolama alanı hem de yatak kapasitesini artırmaya çalışıyoruz. Yani şunu da söyleyeyim.
Genel fikrimiz o.
Hani biz bu işlerden anlamıyoruz, işte biz yapamayız tarzında korkular çok yersizmiş, onu anladık. Çünkü cidden yapılan işçilik ve marangoza verdiğimizde yapılan işçiliği kıyasladığımız zaman arada uçurumlar var. Sağlık olsun. Yani buradan sonrasında yine devam edeceğiz. Şimdilik sırada yatak sistemi var. Ondan sonra da yine ufak tefek işlerle devam edeceğiz.
Yani en mümkün olan en kısa sürede ben bir an önce ruhsatının alınması, gerekli olan bu ufak tefek düzeltmelerin de ruhsat işleminden sonra yapılması taraftarıyım. Çünkü bayağı bir zaman kaybettik ki aslında.
Evet. Kasım 15 diyorduk.
Kasım 15'te Kapadokya'da olacaktık aslında.
<laughs> Evet.
İlk aile gezimizde olmadı, mümkün değil.
Yani şu an diyoruz yaza yetişsin, <laughs> gerisi önemli değil. Çünkü gerçekten hiçbir şey planlandığı gibi olmuyormuş. Yani hani artık ilkbahar diyoruz. Önce sonbahar diyorduk. Şimdi hani kış girdi artık. Hani ilkbahara yetişsin diyoruz. Muhtemelen bir şeyler daha çıkar, bu yazı bulur. Hani yaza yetişsin de en azından yazın. Hani kafamızdaki planları gerçekleştirebilelim.
Yine aynı şekilde günlük mesailerimizden arta kalan zamanlarda işlemleri yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yarın büyük ihtimalle bir sorun, bir engel teşkil olmazsa
İnşallah.
yatağa takacağız. Yatağın montajını yapacağız. Şimdilik bu kadar.
Evet. Bu videomuzda birazcık böyle açıklama videosu oldu. Çünkü bayağıdır hiçbir şey paylaşamamıştık. Merak edenler için teşekkür ediyoruz.
Olumlu ve olumsuz yorum yapan herkese çok çok teşekkür ederiz.
Evet. Fikirleriniz varsa karavan nasıl toparlanabilir, nerelerde hangi değişiklikler yapılabilir? Fikirlerinize açığız. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.